Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba. Günaydınlar olsun. Saatlerimiz 10.19. Bugün takvimler ise 9 Ağustos 2012 gösteriyor. Ben Serkan Uludağ, tekrar bir canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kısa bir özet geçeceğiz. Umarım herkes iyidir. Dün gece ne demiştik, ne oldu şeklinde bir görüşümüzü belirtelim. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayalım. Euro dolar paritesi için görüşümüz neydi ve ne oldu şu ana kadar? Gece saat 1.04 24 civarı 21'de, evet saat 1.21'de yaptığımız analizi öncelikle ekranımıza getirelim. Çünkü gece saatlerinde günlük bir analiz yapıyoruz artık. Gün içerisindeki gelişmeleri sizlerle paylaşmak adına. Bu analize baktığımızda ekranımıza alalım. Forexpark.net son dakika analizler bölümünün içerisinde demiştik ki dün yine yukarıdaki kırılma seviyemiz geçilmeden aşağıdaki 3 tane hedefimize ulaştığımızı belirtmiştik. Bugün ise 23.92'nin kısa vadeli düşünenler için önemli bir direnç olduğunu söylemiştik. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece 23.34, 23.16 ve 22.87'ye kadar geri çekilmeler beklenebileceğinden bahsetmiştik. Görüyorsunuz 23.92 seviyesi burası. Gece saatlerinde bu seviyeye yaklaşık olarak şöyle bakarsak 4 pip civarına yaklaştık. Fakat kırılamadı bu seviye. Bu seviyenin üzerinden kalamadı. Sonrasında yine bakın saat 4'ten sonra 5, 6, 7, 8 civarlarında yine denemeler yaptı. En son saat 9-10 arasında yukarı doğru bir deneme yaptı ama bu sefer de 84'te kaldı ve aşağıda bulunan 23.34'e doğru yavaş yavaş geliyoruz. Şu anda bakın 23.34 hedefimiz burası. Bu arada günlük şablonları sizlerle paylaştık. Eğer bu şablonları da, yani grafiğimizde gördüğümüz her şeyi siz de kendi grafiğinizde görmek istiyorsanız bunun için de yapmanız gereken tek şey forex24.com sitesine girmek. Burada Forex analiz ve araştırmalı bölümün içerisinde bulunan, bakın şurada Forexpark canlı yayın günlük analiz şablonları kısmına tıklamak olacak. Burada gördüğünüz gibi Euro dolar, sterlin dolar, dolar TL, altın, Avustralya doları, Amerikan doları ve VTI için yaklaşık 6 tane şablon paylaştık. Bugün biraz daha rakamı arttırdık.
O yüzden bunları da yüklerseniz daha net olarak anlayabilirsiniz buradaki güncel yaptığımız analizleri. Evet, 23.34 artık dediğim gibi şu pivot seviyesinin altında eğer tutunursa muhtemelen ulaşacağımız ilk hedef olacak. 23.34 buranın ardından 23.16 ve 22.87'ye kadar gevşeme gelebilir bugün içerisinde de. Dün umarım çok karlı bir gün geçirmişsinizdir. Çünkü son yani toplamda 3 hedefimize de ulaşıp yaklaşık 76 piplik açılış fiyatına göre bakarsak da yaklaşık olarak 68-69 piplik civarında bir düşüş yaşandı ve tam olarak son hedefimizden döndük. Umarız bugün de aynı şey gerçekleşir. Ama üçüncü hedef bugün için biraz zor. Özellikle bir aşağı trend başlamazsa, yani dalgalı hareketler devam edecek olursa muhtemelen 23.16 bugün için yine önemli bir destek olacaktır. Bu seviyelerden de yukarı doğru tepkiler gelebilir. Biliyorsunuz analizleri basamak basamak yapıyoruz hedeflerimizi. Yani şu an için bu zaten şuradaki hedef geçerli değil. Öncelikli hedefimiz yine kısa vade çalıştığımız için söylüyorum. 23.34 buranın altında 23.16 ve 22.87'ye kadar geri çekilmeler gelebilir. Peki eğer beklemediğimiz senaryo gerçekleşirse, yani 23.92'nin üzerinde kalırsak ne olacak? 24.10 ve 24.39'a kadar hareketler gelebilir. Görüyorsunuz son günlerde bu seviye tepe noktası oldu. Özellikle bakın pazartesi ve salı günü bu seviyelerin üzerinde kalamadık 24.39'un. O yüzden buradaki yatay hareketin tepe noktası burası. Bu seviyenin üzerinde kalmasını şu an için beklemiyoruz. Zaten kalırsak da yine şablonlarınızda görmüş olduğunuz şuradaki trend çizgisini takip edebilirsiniz. Şu an için 24.74 seviyelerinde artık hangi saat diliminde yukarı doğru kırılırsa şu seviye, o zaman burayı da bekleyebilirsiniz. Zaten biz demiş olduğumuz gibi şu bölgeden 23.92'nin üzerinde yukarı hareket bekleyeceğiz. Dileyenler bunu biraz daha esnek davranabilenler aşağı hareket bekliyorlarsa eğer ki 23.92-24.10 aralığı olarak da kabul edebilirler. Çünkü şu aralık baktığımızda 18, 17, 18 pip civarlarında bir aralık. İsterlerse şuradaki aralığı da kullanabilirler. Evet, beklentimiz euro dolar için şu anda bu şekilde arkadaşlar. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da bu zaten çok da zor gözükmüyor. Stokastik göstergesi özellikle şuradan başlayan yükselişini çok hızlı bir hareketle tamamlamadı. Bu da bizim için bir avantaj oldu açıkçası. Çok hafif daha dediğim olduğum gibi şu seviyelere 23.92 24.10 arasına kadar ulaşabiliriz belki ama şu an için devamını beklemiyoruz. Ancak gelirse tabii ki devamını bekleyerek yukarı doğru hedeflere Biz de gözümüzü dikeceğiz. Günlük grafiklerde oluşan bakın ters omuz baş omuz formasyonu hala geçerliliğini koruyacaktır eğer bir düşüş gelmezse. Artık herhalde bugün yarın bu iş olursa olur, olmazsa biraz zor gözükecek. Çünkü yeni bir şuradan aşağı doğru hareket gelirse, bugün özellikle son hedefimize ulaşırsa sanırız formasyon bozulacak. Artık daha da yukarı beklemek biraz zor gözüküyor açıkçası. Bunun da belirli bir sınırı var. Yani şu omuzun oluştuktan sonra baş ve omuzun tekrar şu seviyeye doğru ulaşması, 26'lara doğru ulaşması için öyle 2 hafta geçmesi gerekmiyor. Bunun hızlı bir şekilde gerçekleşmesi tabii ki tavsiye edilen, daha doğrusu beklenen bir şey. Evet, sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar için ne demiştik ve ne oldu şeklinde hemen hızlı bir özet geçelim. Sterlin dolar için de demiştik ki, bu arada sesle ilgili bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Varsa çünkü buradaki bölümü de kısa hızlı bir şekilde geçeceğim. Sonra tekrar sizlere de özetlerim. Yok, çok güzel. Bugün demek sıkıntımız yok. Tamam, biraz cızırtılı, o cızırtı da kayıt bittikten sonra muhtemelen geçecektir. O zaman biraz daha rahat davranabiliriz detaylı olarak kayıtta da. Şimdi şöyle yapalım. Sterlin dolar için de yine dediğimiz şeyi ekrana getirelim. Sterlin dolar paritesi için de demiştik ki dün gece yukarıda 1.56.74 direncinin altında kalınması durumunda gerilemenin gelme ihtimali yine kuvvetli. Dün beklediğimiz düşüş ilk hedefimize ulaşmasına rağmen İngiltere Merkez Bankası'nın faiz indirimi gibi bir düşüncesi olmadığı dair sinyaller vermesi bu düşüş durdurarak yukarı hareketi başlattı. Fakat kırılma aralığımızın altında kalmayı başardık. Evet. Bugün ise 1.56.74'e dikkat edeceğiz demiştik. Bu seviyenin altında kalmaya devam ettiğimiz sürece 56.34 ilk hedef olacaktır. Şu anda görüyorsunuz 56.74 seviyesinin üzerinde saatlik bir kapanış yaptık. Fakat arkasından hemen şurada yine bu seviyenin altında saatlik bir kapanış yaparak bu sinyal gerçekleşmedi. Yaklaşık bakın 5 piplik bir stop seviyesi gerçekleşti. 5 pipte hemen kendini stopladı. Çok güzel oldu. En azından yukarı beklenti içerisinde olanlar burada tekrar bu seviyenin altında saatlik bir kapanış yaptığı için aşağı beklenti içine geçti. Şu an için hala aynı senaryo geçerli, aynı analiz geçerli. <clears throat> Pardon. 1.56.74 seviyesinin altında kaldığımız sürece burada görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru bir hareket gelebilir. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki Barış Bey seste sıkıntı yok ama bende sadece AUD USD grafik olarak gözüküyor demiş. Evet, yeniden bir kapatıp tekrar bağlanırsanız sorun olmayacaktır Barış Bey. Zaten bu bölümlerin özetleri var. Yani bunlar zaten kayıtta. O yüzden o süreç içerisinde kaçırdığınız bir şey olursa da kayıtlardan dinleyebilirsiniz.
Evet, 56.74 demiştik. Buranın altında kaldığımız sürece aşağı doğru 1.56.34'e kadar bir hareket bekliyoruz demiştik. Onun ardından bakın birazcık sıkıntılı bir döneme giriyor şuradaki bölge. Hareketli ortalamalar yüzlük, 50'lik, yüzlük, <clears throat> yüzlük ve 200 günlük hareketli ortalamalar. Kısa vadeli şuradan başlayan bir trend çizgisi. Şu bölgelerin geçilmesi birazcık zor açıkçası. O yüzden ilk hedefte riski birazcık sıfırlamakta ya da azaltmakta fayda var diye düşünüyorum 56.34'te. Eğer buraların da altına inmeyi başarırsa 55.94 ve 55.69'a kadar geri çekilmeler gün içerisinde rahat bir şekilde gelecektir diye düşünüyoruz. Sonrasında da 55.29 günün son hedef seviyesi. Evet, şu andaki durum bu arkadaşlar. Sterlin dolar için. Daha esnek davranmak isteyenler şuradaki 56.74 aralığını 56.74 56.99 olarak da belirleyebilirler. Şurada bakın yaklaşık olarak 23 piplik bir bölgemiz var. Bunu değerlendirmek tabii ki daha sağlıklı olacaktır. Eğer buranın da üzerine kalırsak muhtemelen 57.39'a kadar bir harekette yaklaşık 40 puanlık şurada bir seviyemiz var. Bakın tam olarak 40 pip. Bu 40 piplik seviyede muhtemelen ulaşılacak olan seviye olacaktır diye tahmin ediyoruz. Altına bakalım. Altında dün yine gece analizinde başarılı bir analiz yaptığımızı düşünüyoruz. Çünkü şu ana kadar hani tahminimce bence daha da güzel bir analiz yapılamazdı altın için. Çünkü demiştik ki çok kısa bir aralık belirttik arkadaşlar. 1610.62 1609.00. Burayı maviyle çizmedim şablonlarda, isterseniz siz çizebilirsiniz. Şuradaki bölge dileyenler çizebilir. Zaten şuradaki yeşil hareketli ortalamayı görüyorsunuz. 1609.46'larda, sarı olan 1608.41'lerde. Şuradaki bölge eğer ki geçilmezse şuradaki aralık muhtemelen demiştik ki ilk hedefimiz 1615.77 demiştik. Görmüş olduğunuz gibi 1615.77 seviyesine ilk hedefimize ulaştık ki bu da açılıştan sonra yaklaşık olarak 37 piplik bir kar, 3.7 dolarlık bir kar elde edildi. Bu da güzel bir hareket çünkü daha da fazla bir hareket yapmadı. Yani buradan aşağı doğru şuraya gelip de bu hareketi yapsaydı derdik ki aşağıda 1602.31'in kırılmaması durumunda yukarı hareket devam edebilir deseydik evet daha güzel bir analiz olurdu ama şu an için gördüğümüzde baktığımızda şu aralığın altında hiç kalmadığımız için güzel bir analiz oldu. Şimdi bu seviyenin üzerinde kalınması durumunda 1618.94 ve 1624.08 hedeflerimiz var. Bazı arkadaşlarımız da bize demişti ki altının yönü aşağı, yukarı hareket, yukarı sinyal vererek, analiz yaparak insanları yanıltıyorsunuz diye. 1609 seviyelerindeydik o zamanlar.
Yine demiş olduğumuz gibi biz fiyatlara bakacağız demiştik. Dün 1609'un altında kalarak 3 hedefe ulaştık. Bugün ise yine 1600 şuradaki aralığın üzerine kalarak yukarıdaki hedeflere ulaştık. Bizim için bir beklenti söz konusu değil. Biz sadece fiyatların durumuna göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Sesle ilgili Burhan Bey bir şey söylemişti. Sanırım düzeldi şu anda, değil mi? Ses düzeldi mi acaba? Biraz daha yüksek geliyor mu şu anda? Tamam. Peki, altını da bu şekilde anlattık. Eğer ki şu bölgenin altında kalırsak diyebiliriz ki 1605.48, 1602.31, 1597.16. Az önce bakın yine şablonlarla ilgili arkadaşımız link paylaştı. Şurada görmüş olduğunuz gibi şuradaki linkten şablonları da indirebilirsiniz siz de. Herkese açık olan bir bölüm çünkü bu. Evet, altından da bahsettik. Hemen dolar TL'ye geçeceğiz arkadaşlar. Dolar TL için beklentimiz neydi, ne oldu? Bugün dolar TL şablonunu da paylaştık. Eğer ilgilenen arkadaşlar varsa grafiklerine yükleyebilirler. Özellikle güncel seviyelerimizi sunmamız gerçekten faydalı oluyor diye düşünüyorum diğer arkadaşlar için de. Öncelikle saatlik grafikler, demiş olduğumuz gibi kısa vadeli çalışıyoruz genel olarak, o yüzden önemli. Gece saatlerinde de 1.7752 seviyesinin öneminden bahsettik sizlere. Bu seviyenin üzerine kaldığımız sürece ilk hedef 78.36 demiştik. Bu 36 seviyesine yaklaşık olarak 4 pip yaklaştık az önce. Hedefimizi koruyoruz. 78.36 seviyesindeki hedefimizi. Eğer buranın üzerine çıkarsak 78.87, 79.19, 79.71 seviyelerine kadar ulaşma ihtimalimiz var. Ondan sonra orta vadeli 80.75 hedefimiz bulunuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Dün yukarıda 79'a kadar olan hedefimize ulaşmıştık. Fakat demiş olduğum gibi bunlar şuradaki yeşil hareketli ortalamanın üzerine çıkmadığımız takdirde düzeltme hareketi olarak kalacaktır. Saatlik grafiklerde bile görüyorsunuz. En son bakın şu seviyeleri de bir altına indikten sonra 1, 2, 3 deneme yaptı, geçemedi. Şurada 2 tane deneme yaptı, geçemedi. Dün yine bir deneme yaptı, geçemedi. Bugün ise bakalım 79.19'un üzerinde kalırsak özellikle günlük bir kapanış bizim için çok güzel olacaktır. O zaman zaten 80-75'lere doğru önümüz açılacak. Peki sonrasında ne bekliyoruz? Biraz daha yakınlaştıralım. Sonrasında derken yani şuradaki 77.52'nin altında kalırsak ne bekliyoruz? 77.01 şu an için ilk hedef. Eğer buranın altına inersek yeni hedefleri zaten belirtiriz arkadaşlar. Şu an için beklemiyoruz ama yine de inerse yeni hedefler belirteceğiz. Çünkü biz zaten 77.52'nin altında aşağı hareket beklentisi içine gireceğimiz için özellikle saatlik bir kapanışta Aşağı doğru hareket edebilir. Şu anda yönümüz yukarı. Artık düzeltme mi dersiniz? Kuvvetli bir destekten güç topladı mı dersiniz bilmiyorum ama yönümüz şu an için yukarı olma ihtimali biraz daha kuvvetli. Evet, Euro doların pivot seviyesinin altına indiğini görüyoruz bu sırada, bu esnada. Bu güzel bir işaret. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolarda da evet hala belirttiğimiz aralığın altında kalmaya devam ediyor. Bu da güzel bir işaret. Biz bu sırada Avustralya dolarına bakalım. Çünkü bugün <laughs> yatırımcılarımızı, takip eden arkadaşlarımızı en çok mutlu eden parite oldu kendisi. Kendisine teşekkür edelim. Bizi haklı çıkarttığı için. Çünkü gece analizlerinde sesimize bakalım birazcık, tamam. Gece analizlerinde demiştik ki Avustralya doları için trend yukarı olmaya devam ediyor. Bugün için 1.0541 hemen gösteriyorum. Üzerinde kaldığımız sürece ilk hedef 0.580 olacaktır demiştik. Gösteriyorum hemen. Görüyorsunuz. 0.580 buranın da üzerinde 0.592 ve 0.612 demiştik. Görüyorsunuz fiyat nereden döndü? Üçüncü hedefimiz olan 0.612 seviyesinden. Arkadaşlarımıza bu yüzden eğer takip ettilerse tebrik ediyoruz. Çünkü tam nokta atışı bir hedef oldu bu da. Genel olarak bu tip atışları yapmak, bu tip hedefleri belirtmek biraz zor oluyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bakın daha önce genel olarak bazı arkadaşlarımız buradaki tepe noktalarından mesela baz alıyorlar ve bu tepe noktalarını da kullanıyorlar. Biz de kullanıyoruz bazen ama dün gece için mesela bu seviyenin çok da uygun olmadığını düşündük. O yüzden böyle bir hedef belirtmiştik. Bu hedef de gerçekleşti. O yüzden takip eden arkadaşlar için de güzel, karlı bir yatırım oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu seviyenin eğer ki altında kalırsak aşağı doğru gevşemeler tabii ki gelebilir. Nereye kadar? Önce zaten şurası, arkasından 58, 0.580 ve sonra 0.560 gibi seviyeler muhtemelen zaten gelecektir. Bu çok normal. Ama eğer ki hani yukarıda başka hedefler nedir diye sorarsanız 0.613'ün üzerinde özellikle hemen şablonlarınızı açın. Avustralya doları için çünkü bir ekleme yapalım. Şuradaki 0.633 seviyesini ekleyeceğiz. 0.633'e kadar eğer ki 12'nin üzerinde kalırsak bir hareket gerçekleşebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Hani daha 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 ne var derseniz o zaman da yine dün gece bu konuda da çalışma yapmıştım. 0.688 seviyeleri var. Bunu da şablonlara ekleyebilirsiniz.
Eğer hızlı bir hareket gerçekleşirse. Bunları dediğim gibi saatlik grafiklerden yola çıkarak belirtmiş olduğumuz seviyeler bunlar. Bugün kapanıştan sonra geçerli olmayabilir. Peki o zaman. Son olarak VTI'ye baktığımızda ise tabi bu şekilde bakmayalım. Bu şekilde de bakmayalım. Birazcık bunu şöyle yaparsak, evet. VTI'ye baktığımızda ise görüyorsunuz VTI için şuradaki bölgenin önemli olduğunu söyleyebiliriz bugün için. Dün zaten yukarıda yeterince hedefe ulaştık. Yine çok başarılı bir analiz oldu dünkü analizimizde. Bugün için de şuradaki bölgenin yani 92.87, 92.41 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru 94.34, 94.80 ve 95.53'e kadar hareket devam edebilir arkadaşlar. Söyleyeceğimiz tek şey bu. Fakat şuradaki bölgenin de altına inersek 91.67 karşımıza çıkıyor. Görüyorsunuz. Tamamdır. O zaman şimdilik kaydımızı durduralım. Burada kalan arkadaşlarla yayına devam edeceğiz. Daha detaylı olarak analizleri paylaşacağız. Canlı canlı takip edeceğiz ve sorularınızı cevaplayacağız.